Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bitenler videosu çekiyoruz. Biten birkaç ürünüm var. Birlikte onlara bakacağız. Size anlatacağım iyi veya kötü diye. Birkaç aylık biriken ürünler aslında. Seneye veya işte 2 aylık falan diye bölmedim. Süresi çok önemli değil. Şu an elimdeki biten ürünleri göstereceğim. O zaman hemen videoya başlayalım. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi görmüş olduğunuz makyajı Instagram'dan izleyebileceksiniz. Oraya da çektim. O zaman gidelim. Şöyle bir kutum vardı. Bitenlerimi bunun içerisine koydum. Birlikte bakacağız bunlara. Çok fazla makyaj ürünüm yok biten henüz. Birkaç tane maskaram var sadece ama önce Selenes'in yüz yıkama jeli kuru ve hassas ciltler için olanı şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunu tamamıyla bitirdim. Bunun hakkında şunları söyleyeyim. Bu bir PR hediyesiydi bana. Evet, güzel temizliyor. Jel formunda, biraz katı bir jel formunda. Sanırım katı olduğu için sıkarken şurası birazcık zor sıkıyor. Onun dışında hiçbir problemi yok. Benim zaten aslında kuruya dönük karma bir cildim var. O yüzden benim için çok uygundu. Daha yüzümü böyle kas katı yıkadıktan sonra hani yapar ya, o şekilde yapmadı. Çok çok memnun kalarak kullandım. Tekrar satın alabileceğim bir ürün. Aşırı pahalı değil. 250 ml böyle güzel bir üründü. İkinci ürünüme geçeyim. Garnier'in çift fazlı miseler suyu. Makyaj temizleme suyu olarak da geçiyor. 3 etki bir arada. Makyajı temizliyor, cildi arındırıyor ve rahatlatıyor. Yüz, göz, dudak için kullanılıyor ve durulanmaz bir, biliyorsunuz ki miseler su. Şimdi hassas dahil tüm cilt tipleri için demiş. Gayet akarı kokarı yok, dümdüz güzel bir miseler su. Bu çift fazla oluyor. Sarı benimki. Sarı bir yağ gibi bir şey oluyor ama tabii bitirdiğim için şu anda gözükmüyor. Güzeldi, memnun kalarak kullandım. Bitirdim. Şimdi tekrar alacağım ama bir bakacağım aynısını mı alayım yoksa farklı mı? Yani bundan memnundum. Göz falan yakmıyor. Gayet ben makyaj videolarımda da çok sıklıkla kullanıyorum. Onun dışında bir tane kuru şampuan bitirmişim. Bu Watsons'ın kendi markasının kuru şampuanı. Kokonatlı olanı. Çok güzel bir kokusu var. Çok güzel kokonat kokuyor. Belki bazılarına bir tık şekerli ve ağır gelebilir ama ben çok seviyorum kokonat kokusunu. 200 ml şöyle bir ürün. Kuru şampuan. Asla beyazlık bırakmıyor. Sabah sıkıyorsunuz. Saçlarınızı hacimlendiriyor. Eğer yağlıysa o yağlı görüntüyü alıyor. Ama akşama doğru tekrar yağlanıyor. Haberiniz olsun. Hani öyle 2-3 gün falan tutmuyor. Zaten hiçbiri tutmuyor bildiğim kadarıyla. Bu da dümdüz güzel, memnun kaldığım bir üründü. Bunu tercih etme sebebim diğer kuru şampuanlara göre çok çok uygundu fiyatı. Ama şu an muhtemelen buna da zam gelmiştir. Ama yine de uygundur. Haberiniz olsun. Ben gideyim. Gördüğünüz gibi bayağı Emdiğim, yediğim bir krem. Bu bir anti akne kremi. Mia Clinica'nın. Salisilik asit, azelaic asit, bir sürü içinde güzel şey var. Ben bunu bayağı böyle bu şekilde kullandım. Bu kadar sık kullanmamın sebebi çıkan sivilcelerimin üzerine sadece böyle alıp bölgesel olarak da uygulayabiliyorum. Tüm yüzüme de uyguluyorum. Benim dediğim gibi kurudan karmadan kuruya doğru bir cildim olmasına rağmen cildimi kurutmadı, pütür pütür yapmadı, soymadı. Çok güzel, çok memnun kaldığım bir ürün. Bunu kesinlikle tekrar tekrar satın alacağım. Fiyatı da bu arada gayet uygun bir krem. Sinoz'un Pink Touch Tone Up Sun Cream'inden bahsedeyim. SPF 50, UVA, UVB yüksek korumalı bir ton eşitleyici pembe güneş kremi. Ne kadar uzun bir ismi var. Böyle bir krem. Şöyle göstereyim. Bayağı hani şaka değil. Böyle pembe bir rengi var. Şimdi bu Sinos hakkında aslında çoğu kişi bu kremden, kremin içeriğinden pek memnun değil. İçeriğinin biraz zararlı kimyasallar içerdiği söyleniyor. Baktım, evet var, yani yok değil. Ama şunu söyleyeyim, hani övmek veya yermek için söylemiyorum. Ben sadece kullanıcı yorumu yapıyorum burada size. Uzun vadeli ne olur cildimde bilmiyorum, bilmemekle birlikte. Ben kullanırken hiçbir problem yaşamadım. Ne sivilce çıkarttı, ne işte yaktı güneş. Yani güneşten koruyuculuğu gayet iyiydi. Sivilce yapmadı. O pembe ton eşitleyici tarafı gayet güzel cildimi, tenimi eşitledi. Kızarıklıklarımı kapattı. Bunu sürdüğümde fondöten, kapatıcı hiçbir şey sürmüyorum. Gerek kalmıyor. Gayet güzel ton eşitliği sağlıyor. Yani ben memnun kalarak kullandım. Uygun da fiyatlı bir ürün. Çok yüksek fiyatlı bir ürün değil. Tekrar alır mıyım? İçeriğinden dolayı almayabilirim. Ama yine de bilmiyorum. Memnun kaldım ben. Şimdi gelelim. İki tane makyaj spreyi bitirdim. Biraz da kirletmişim. Bir tanesi Calista'nın Ice Marine Face Mist olarak geçen. Bakın. Yok, bitti. Yüksek mineralli olduğunu söylüyor. Cildini nemlendirdiğini ve makyajı fixlediğini, yani sabitlediğini söylüyor. Gayet güzeldi. Yani bunun hakkında söyleyebileceğim kötü bir şey yok. İşte müthiş tuttu falan diyebileceğim bir şey de yok. Normal bir yüz spreyi. Çok çok uygun fiyatlıydı ama. İkinci olarak Revolution markasının Base Fix isimli şöyle bir spreyi. Şimdi bu spreyi şöyle aslında memnun kaldım ama hiçbir yerde bulamıyorum. Yani online'da asla stokları yok. Bunun işte hyaluronik olan sprey var sanırım. İşte başka spreyleri var. Beyaz şişeli aynısının beyaz şişelisi var. Farklıları var online ama benimki asla yok. O yüzden siz soruyorsunuz, cevap veremiyorum. Yani sadece mağazalarda var. Mağazalarda bile çok yok, tükeniyor. Anlamadım ama bence böyle hani wow tutucu falan bir sprey değil. Bunun beğenmediğim özelliği... Aa, ne oldu?
Akıyor böyle, bir bozulmuş bu. Zaten hiç güzel sıkmıyor. Yani böyle birden püskürtüyor ve kalın bir şekilde püskürtüyor. O yüzden bunun spreyini hiç sevmedim. Haberiniz olsun. Sonra 4 tane serum bitirdim. Şimdi bunlara sıra sıra geleceğim. Bir tanesi Dio Clinic'in Vitamin C serumu. Bu serum bana çok çok önce gelmişti aslında Dio Clinic'ten. Benim aslında arkadaşımın bir markası. O yüzden çok severek ve gönül rahatlığıyla kullandım. Sivilce yapmayan nadir C vitaminlerinden biri bu arada. Gayet güzel. İçinde E vitamini, B3 vitamini vesaire var. Amino asitler var. Doğal nemlendiricili bir ürün. Cildi kurutmuyor. Gayet güzel. Memnun kaldım. Tekrar alır mıyım? Farklı markalarınkini denemek durumunda olduğum için şu an hayır. Ama güvenerek hatırlayacağım bir ürün kendisi. Size önerimdir. Diğeri ise Dio Clinic'in Hyaluronik Asit Kolajen Serumu. Şimdi gördüğünüz gibi bu da böyle bakın bitik. Bu da bitti. Bunu düşürdüm. Bittiğinde ucunu kırdım. Serum kısmı kırıldı. Ona dikkat edin. Onun dışında çok güzel bir hyaluronik asit. Cildi çok güzel dolgunlaştırıyor. Yani bunu sürdüğünüzde cildinizin dolgunlaştığını fark ediyorsunuz. Çok güzel nem veriyor. Benim şu ana kadar kullandığım iyi hyaluronik asit serumlarından da artı kolajen de var içinde. O yüzden buna da bakmanızı önerebilirim. Ben 3 paket şeklinde gelmişti. Hyaluronik asit, gözenek için serum, bir de C vitamini gelmişti. Gözenek için olan serumumu da şuraya bir yere koyayım. Onu da bitirdim ama onun şişesini birisi atmış. O yüzden şu an bulamıyorum ama o da bitti. Maruderm'in Kafein Eye Contour Serum isimli şu ürünü. Bu ürün de bitti. Tamamen bunun da içinde hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Bu ürünü bir daha satın alır mıyım? Maruderm'i çok seviyorum. Çok uygun fiyatlı, güzel nemlendiricileri olan bir marka bence. Bunun içinde peptitler var, hyaluronik asit var, kafein var. 30 ml bir ürün. Gayet de büyük, bayağı da uzun süre kullanıyorsunuz. Uygun fiyatlı olduğunu da düşününce şans verebilirsiniz. Ama şişede bunu söyleyemem. Benim göz altımda morluğa karşı herhangi bir etkisi, bir yararı olmadı. Ama dediğim gibi muhtemelen ikinci, üçüncü şişeyi bitirdikten sonra belki de oluyordur. Bir de çok yoğun yapılı. Eğer gözaltınız çok yağlıysa, cildiniz çok yağlıysa bunu değil de daha kuruyan serumları tercih edebilirsiniz. Çünkü bu gerçekten bayağı güzel nemlendiriyor. Hatta fazla nemlendirdiği için küçük küçük o beyaz butonlardan çıkartabilir belki. Ben de yapmadı ama benim gözaltım kuru olduğu için yapmadı. İhtiyacım vardı yani nemli bir ürüne. Aklınızda olsun. Sonra gelelim benim en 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 sevdiğim seruma. Bu Şivek markasının kömür aktif karbon muydu? Ben karbonla kömürü hep karıştırıyorum. Niye? Aktif karbonmuş bu. Şimdi siyah renkli olduğu için aklıma kömür geliyor. Aktif karbonlu bakım serumu diye geçiyor. Bu ürün çok güzel bir ürün. Bu ürün Aa, çok az kalmış. Şöyle elime damlatayım bari. Ama şöyle bitti. Belki görebiliyorsunuzdur. Bu ürün böyle hafif gri gibi çıkıyor. Bir renk falan bırakmıyor. Kokusu değişik. Çok hoş diyemeyeceğim. Değişik bir kokusu var. Ama ürün çok güzel. Yani bir yerimde bir sivilce çıktıysa hemen bunu uyguluyorum. Mesela Mia Clinica'yı daha önce bitirdim ondan. Mia Clinica da yoktu. Şimdi sivilce uygulayabileceğim hiçbir şey yoktu elimde. Bir deneyeyim dedim bu. Çünkü bunu sürdüğümde sabah kalktığımda yüzüm apaydınlık ve böyle hiç kızarıklık falan olmadan çok güzel uyanıyorum. Bunu kesin alacağım bu arada. Ne oldu? Güneş gitti. Bir grileştik, bir şey oldu. Belki başka aktif karbonlu bir serum da deneyebilirim. Size farklı bir marka göstermek adına. Ama bu benim güvendiğim güzel bir serum olarak kalacak aklımda. Çok beğendim gerçekten. Çivek markasına da buradan teşekkür edeyim. Bu da PR gönderisiydi. Çok güzel. Bunu kesinlikle alın. Eğer sivilceleriniz çıkıyorsa, sabah kalktığınızda yüzünüz donuk bir şekilde uyanıyorsanız, kuru bir şekilde uyanıyorsanız müthiş canlılık veriyor, sivilceleri geçiriyor. Yani bir serum daha ne yapabilir bilmiyorum. Fiyatı da çok çok bence uygun etkilerine göre. Bir tane oje bitirmişim. Birçok oje bitirdim ama bitirdiğim ojeleri attım. Çünkü normal ojelerdi. Zaten story üzerinden, bu arada Instagram ismimi şuraya bırakayım. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan sık sık bitirdiğim ürünleri, böyle küçük ufak tefek ürünleri size yazıyorum. Ojelerimi de gösteriyorum. İsmini de söylüyorum. Haberiniz olsun. Bu arada öne çıkanların da hepsini bulabilirsiniz. İşte ojeler, makyaj linkleri, kıyafet linkleri, çanta linki, takı linki, her şey var orada. Bunu neden aldım? Şimdi bu Alix Avien'in numarası yazmıyor ama linkte var, numarası eklerim. Şöyle saks mavisi, harika bir mavi. Şöyle görüyorsunuzdur zaten, bayağı bitirdim yani bunu. Belli oluyordur. Şu an süremiyorum. Kalıcı oje yaptırdığımızda, işte protez tırnak yaptırdığımızda herkesin bayıla bayıla, bu geçen kış özellikle çok sık yaptırdığı bir mavi. Aynı ton. Kalıcı oje değil, normal bir oje ama kalıcılığı çok yüksek. Yani bunu sürüyorsunuz. Bu arada tek katta bu rengi veriyor. Flormar'ın da var bir tane bu renkli ama o asla yani 3-4 katta bir veriyor rengini. Bu tek katta veriyor. Çok opak. Çok güzel. 2-3 gün, 4 gün rahat tırnaklarınızdan çıkmıyor. Suya bile girse. Yani gerçekten çok güzel. Alix Avien'in bu arada bütün ojeleri çok güzel ama özellikle bunu kesinlikle alın, bir deneyin derim. 3 tane maskara bitirmişim. Bunun da yine ucu yok çünkü bunu kaşıma kullanıyorum. Yıkadım. Kaşımı taramak için kullanıyorum. O yüzden önce bundan bahsedeyim. Show by Pastel'in Show Your Look isimli böyle pembiş tatlı bir maskarası. Bunun içinde stickerlar falan geliyor. Ben hatta telefonumun arkasına yapıştırdım. Çok tatlı bir maskara. Ben bunu 50 TL'ye almıştım. Tabii aylar önce gratis'te indirim vardı. Şu anda da bu arada çok, yani belki 60-70 olmuştur bilmiyorum. Çok uygun fiyatlı bir maskara. Kesinlikle çok güzel uzatıyor. Tek tek ayırıyor. Siyahlığı çok güzel. Akma dökülme yapmıyor. Yani 50 TL'ye alabileceğiniz en güzel maskara.
Bunu zaten videolarımda kullandım. Eğer görünüşünü, nasıl göründüğünü merak ediyorsanız Instagram'ıma gidip izleyebilirsiniz. Hatta YouTube'da da vardır videoları. Severek kullandım ve bitirdim. Çok severek kullanıp bitirdiğim Maybelline'in Sky High maskarası. Şöyle göstereyim bunu da. Bunun fırça yapısı çok güzel. Bu plastik fırça. Ben zaten bu arada bu da plastik fırçaydı. Ben kıl fırça çok sevmiyorum maskarada. Benim kirpiklerimle çok iyi anlaşmıyor. O yüzden genel olarak kıl fırça tercih ediyorum. Ve kıl fırçada da ya böyle uzun, kalından inceye gelen ya da Maybelline'in Lash Sensational gibi böyle kıvıran maskaralarından hoşlanıyorum. Gibi maskara seviyorsanız buna bir şans verebilirsiniz. Çok çok memnun kaldığım bir maskara. Bu da çok güzel uzatıyor, çok güzel hacim veriyor, çok güzel siyahlığı. Yani üçü bir arada böyle bir etki. O yüzden bunu da çok severek öneririm size. Yine çok uygun fiyatlı, benim çok sevdiğim bir marka. Calista'nın Extend Volume isimli şu mor kapaklı, mor ambalajlı maskarası. Bu arada bu 01 Boss Girl Black renk. Kıl fırça. Fırçalı tek sevdiğim maskara diyebilirim herhalde. Yanlış olmaz. Unuttuğum bir şey yoksa. Bu da yine Sky High'ın maskarasına benziyor. Kalından inceye doğru gidiyor. Bu ondan daha uzun. Çok güzel kirpikleri kavruyor. Çok güzel ayırıyor. Bayağı iyi bir şekilde uzatıyor bu arada. Kaşınıza değdirecek şekilde uzatıyor. Akma dökülme yapmıyor ve fiyatı gerçekten çok uygundu. Yani en son 60-70 falandı. Şu an ne oldu bilmiyorum ama ne kadar çıkabilir yani sonuçta. O yüzden buna kesin bakın. Maybelline'in Lifter Gloss'larından bronz rengiydi galiba. Silinmiş. Bakayım, yok. Evet, bronz 18 numaralı. Şöyle göstereyim. Bakın bunu da yemişim. Bayağı içinde hiçbir şey kalmamış. Bakayım kalanlardan ucundan çıkarsa rengini göstereceğim. Bronz gerçekten çok güzel, karamel gibi parlıyor. Benim ten rengimdeyseniz özellikle aşırı güzel duruyor. Buğdaylarda, esmerlerde özellikle. Beyaz tenlerde de çok güzel duruyor. Ama ben buğdayları, esmerleri daha çok yakıştırıyorum. Bu benim tekrar satın alacağım bir lifter glosslardan bir tanesi. Şimdi yenileri de çıktı, daha denemedim. Deneyeceğim onları da. Ama bu gerçekten buğday tenliler için bence vazgeçilmez. Yazın özellikle bronz makyaj yaptığımda sadece bunu sürüyorum. Kokusu çok güzel, dudağı çok güzel dolgunlaştırıyor sürdüğünüzde. Hyaluronik asit var içinde zaten. O yüzden çok güzel nem veriyor. Kesinlikle size önerebileceğim bir lifter gloss. Bu da aklınızda olsun. Bu arada kokusu çok güzel, yiyesiniz geliyor. Bunlar da makyajla ilgili olacak. Bir tanesi Revolution Pro'nun Ultimate Radiant Under Eye Concealer'ı. Göstereyim. Bu ürünü de şuradan görebilirsiniz. Bitirdim. Bunda da hiçbir şey kalmadı.
Bendeki C5 rengi. Şöyle göstereyim renginde. Bakayım bir daha, C5'ti diye hatırlıyorum. Evet, C5 rengi. Rossmann'dan 70 TL'ye almıştım. 70 TL'ye alabileceğiniz en güzel kapatıcılardan bir tanesi. Göz altınızdaki problem, o morluğu falan çok güzel kapatıyor bence. Kapatıcılığı orta diyebiliriz. Asla düşük değil. Hatta ortadan bir tık daha yüksek olabilir. Bu herkesin gözaltı morluğuna göre değişecek bir şey ama düşük diyemem kapatıcılığı. Gayet iyi bence. Nemli bir ürün ama mesela Skin Food kadar da parlamıyor. Onu sevmeyenler de var çünkü. Gayet doğal bitişli bir ürün. Ben çok severek kullandım. Bunu tekrar da satın alırım. Tabii eğer şu an çok saçma fiyatlara satılmıyorsa. Çok severek kullandığım bir üründü. Haberiniz olsun. Bu arada göz altına dolma yapıyor mu diye sormayın. Çünkü bütün concealer'lar göz altına dolma yapar. Bunu şöyle şuraya yazayım. Kamu spotudur. Hepsi dolar. Hepsi. Eğer 3-5 yaşında değilseniz göz altınızda tek bir kırışık bile yoksa tabii ki dolmaz. Ama yani 20 yaşındakinin de var, 15 yaşındakinin de var. Göz altındaki o kırışıklık, ya kırışık değil o, hani genetik bir şey o yani. O yüzden doluyor maalesef. Ama bu çok çok dolan bir ürün değil, onu söyleyeyim. Ve son ürünüm L'Oreal Paris'in True Match Nude Plumping Tinted Serumu. %1 saf hyaluronik asit içeriyor. Bendeki 2-3 light rengi. Şöyle göstereyim. Bunu da anlayabileceğiniz üzere bitirdim. Ama şu kadar, bakın şu dipte bir ürün kaldı. Ona serum yetişmiyor. Yani onu alamıyorum böyle. Onu başka bir şeyle almaya çalışacağım. Küçük bir kabın içerisine koyacağım. Hani heba olmasın diye. Çok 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 severek kullandım. Cildi o kadar güzel, pürüzsüz, parlak, sağlıklı, kendi teninizmiş gibi çok güzel gösteriyor. Kapatıcılığı düşükten bir tık ortaya diyebilirim. Yani Maybelline'in şu ürün onunla kıyasladığımda bu gayet kapatıcı kalıyor yanında. Bu benim tekrar alacağım bir ürün. Ben çok severek kullanıyorum. Çok memnunum. Gerçekten ne sivilce yaptı ne bir şey yaptı. Yazın özellikle ben tinted serum kullanmayı çok seviyorum. Fondötendense. Ya da böyle bu tarz bazlar kullanmayı çok seviyorum. O yüzden mutlaka bunu denemediyseniz bir şans verin. Tekrar tekrar satın alacağım bir üründür kendisi. Öyle. Evet, videomuz burada bitti. Tekrar tekrar bitirdiğim ürünler olursa sizlere tekrar gelip bu videoyu çekerim. Ama şimdilik bu kadar. Memnun olduğum olmadığım bütün ürünlerden bahsettim. O yüzden bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.